Hakan Albayrak. Bu mudur? Ta İran'dan İsrail'e birkaç kamikaze drone ve füze göndereceksin. Bunların İsrail yolunda olduğu saatler öncesinden bilinecek. İsrail gerekli tedbirleri rahat rahat alacak ama yine de ağır bir darbe vuracaksın İsrail'e. Olacak şey değildi ve olmadı. Olan tiyatro. İsrail'in yanı başındaki Lübnan'da depoladığın on binlerce, rivayetlere göre 150 ila 200 bin roket ve füzeyi yüzer yüzer ateşleyip orada beklettiğin on binlerce savaşçıyı da harekete geçirsen, belki İsrail'in iflahını kesersin ki İsrail Hamas'ın birkaç yüz savaşçıyla gerçekleştirdiği 7 Ekim taarruzunu bile göğüsleyemedi ama orada da zevahiri kurtarmak babında atraksiyonlarla yetiniyorsun. Lübnan'ı İsrail'in hışmından korumak için filan deme sakın. Suriye şehirlerini yerle bir etmekten geri durmayan sen mi kıyamayacaksın Lübnan'a? Hizbullah'ın varoluş sebebi senin iddia ettiğin gibi İsrail'le mücadele ise işte er meydanı. Kudüs ordusu gerçekten Kudüs ordusuysa işte er meydanı. Bu örgütleri kendi ulusal çıkarlarını müdafaa için kurduysan gene işte er meydanı. Var gücünle savaşman için karşında Suriyeli Müslümanların olması gerekiyorsa o başka tabii. Elde var Türkiye'nin savunma sanayindeki hamleleri, gittikçe gelişen savaş kabiliyeti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın şu sözleri. Artık hem İslam aleminde hem Türk dünyasında geçmişe göre çok daha farklı, çok daha olumlu, çok daha cesur bir hava vardır. Karabağ'ın işgalden kurtuluşu bu havayı daha da güçlendirmiştir. Zalim İsrail yönetiminin Batı devletlerinden aldığı destekle sürdürdüğü Gazze'deki katliamlarının, Kudüs'teki mütecaviz eylemlerinin önüne geçeceğimiz günler de endişe etmeyin, Allah'ın izniyle yakındır. Allah bizi alabildiğine güçlendirsin ve bir şekilde İsrail'e komşu etsin. Hakan Albayrak, Haşmet Babaoğlu. Dalgıçlık zamanı. İnsan tamam değildir ve bu onun tabii özelliğidir. Dertler, acılar, kırgınlıklar insan için var, sevinçler, ferahlıklar, coşkular da. Lakin eksiklik bakidir. Bardağı doldurma çabamız ki ne güzeldir, asla boşluğu ortadan kaldırmayacak. Ölüm tamamlayacak. Psikoterapi bir tamamlama yalanı olmaktan kurtarılmalıdır. Psikoterapi yalnızlaştırılmış modern insanın kendisiyle tanışma imkanlarından sadece biridir.
Küslük yüreğe yüktür, doğru. Ama yerli yersiz barışma törenleri de yakışıksız hafifliklerdir. Görüyorum halinizi. Keyifler gıcır, kişilikler buhar olup uçmuş. Sürekli mutlu olmaya çalışıyor ve bu çaba onu çok mutsuz kılıyor. Korkuyoruz. Dostlarımızın ihanetinden, övdüklerimizin şımarmasından, güvendiğimiz dağlara kar yağmasından korkuyoruz. Öyle de oluyor çoğu zaman. Oysa demişler ya, korkunun ecele faydası yok ama ömre de bir faydası yok, emin olun. Tedbirden öteye uzanan korku geçtiği her yeri çöle çeviriyor. Hep yazdım. Bir içi olduğu fena halde şüpheli bir takım insanların içtenliğine inanabilir miyiz? Asla. Peki içini pespaya arzular ve kör hırslarla doldurmuş olanlara ne demeli? Sakın içten olma, sakın. Bir de içini hep hafife almış, hiç beslememiş, hiç özen göstermemiş olanlar var. Ne de çoklar. Çılgın komplo teorileri gerçek komploların üzerini örtüyor. Global düzenin sahipleri abuk sabuk komplo teorilerini işaret edip dalga geçmeyi seviyorlar. Oysa bütün ilaçlar gibi gizli saklı tezgahları ortaya çıkarmanın da yan etkileri var. Bunlardan biri de söz konusu çılgın teoriler. Sen reptilyanlara odaklanıp bakmaya başlayınca küresel oligarşi gözlerden kendini kaçırıveriyor. Sen Anunnakilerle ilgilenirken çok yakın zamanda, mesela 18. yüzyılda tarihin yeniden kurgulanışı saklanıyor. Son günlerde üzerinde hep bir dalgınlık var. Belki de dalgıçlığa geçme zamanın gelmiştir. Haşmet Babaoğlu, Sabah. Bülent Erandaç, 2026'nın şifresi. Başkan Tayyip Erdoğan yerel seçimler için oyunu kullanırken seçimlerin yeni bir döneme açacağını söylemişti. Seçim sonrası yaptığı balkon konuşmasında millete inanmış bir lider olarak konuştu. Vatandaşın mesajını aldık, gerekenleri yapacağız, sonuçları geniş bir muhasebeye alacağız dedi. Başkan Erdoğan bayram tatili için gittiği Marmaris'te seçim sonrası döneme yönelik yol haritasını da hazırladı. Başkan Erdoğan müthiş iç ve dış hamleler dizisini devreye koymak için pazartesi günü Ankara'ya gelecek, salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacak, çarşamba günü Başkan Erdoğan Bakanlar Kurulu ve AK Parti grup toplantısında aziz milletimize yol haritasının başlıklarını verecek. Başkan Erdoğan iç siyasete yönelik mesajların hemen sonrasında dış seferlerine başlayacak. 22 Nisan'da Irak seyahatiyle dünyaya da mesajlarını vermeye başlayacak. Bayram süresince siyasi kulislerdeki bayram sohbetlerinde pek çok siyasi senaryo gündeme düştü. Özellikle 2026 yılı sıklıkla dile getirilerek senaryolar analiz ediliyor.
Peki 2026 yılı neden konuşuluyor? 2026 yılı senaryolarına gerçekten iç siyasette yepyeni gelişmeler gündeme gelecek gibi görünüyor. Sırayla analiz edelim. 1. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener gider mi? İYİ Parti Kongresi'nde gerek Ekrem İmamoğlu gerek Mansur Yavaş'ın etkili olacağı kulislerde konuşuluyor. Bütün bunların çerçevesinde Meral Hanım'ın kalıp kalmayacağı merak ediliyor. Çünkü Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş Cumhurbaşkanlığı adaylıklarını tahkim etmek istiyorlar. 2. 2023 yılında seçilen milletvekillerinin emekli olma pozisyonu 2026 yılında kesinleşecek. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden radikal kararlar daha rahat çıkabilir. En önemlisi erken seçim kararı almak gibi. 3. Başkan Erdoğan enflasyonu düşürecek çok kararlı ekonomik politika uyguluyor. 2026 yılında enflasyonu tek haneli yani %10'un altına indirerek vatandaşımızın rahata kavuşmasını, refahın yaygınlaşmasını sağlamaya kararlı. 4. CHP'nin olağan kurultayı 2026 yılında olacak. 2023'te yapılan kongrede Kemal Kılıçdaroğlu'nu Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel devirdi. Bundan sonraki kurultay en geç 2026 yılında yapılmak zorunda. CHP'nin 2026 kurultayında çok sürprizlere gebe. İmamoğlu İstanbul Belediye Meclisi'nde çoğunluğu eline geçirdiği için rahatlıkla belediye başkanlığını bırakıp CHP Genel Başkanı olmak isteyebilir. Özgür Özel de boş durmaz ve Kılıçdaroğlu'nun desteğini alıp İmamoğlu'nun nefesini kesmek isteyebilir. 5. Ekrem İmamoğlu'nun tezgahları çalışırken Mansur Yavaş da boş durmaz. Bir taraftan 2026 kurultayında genel merkeze ve özellikle aday belirleme yetkisi olan CHP Parti Meclisi'ne çok sayıda adamını sokmaya çalışacaktır. Diğer yandan İYİ Parti içinde güçlü konuma gelmeye şimdiden çalışmaya başlamış görünüyor. Meral Akşener boşuna konuşmadı. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş İYİ Parti'nin içini karıştırıyorlar diye bas bas bağırdı. Sonuç, evet, Türkiye'de iç politikada 2 yıl içinde çok şey olacak. Dış konjonktür de olmak üzere çok hareketlilik olacağı belli. 2026 yılında erken seçim tartışmaları özellikle CHP tarafından sokaklara taşınabilir. Batı'nın ekonomik manipülasyonları artırılarak erken seçim tetiklenmek istenecektir. Şimdiden doların arkasındaki güçlü Yahudi ailesi Rothschild'in dergisi The Economist, İmamoğlu güzellemeleri yapmaya başladı. Dış ekonomik tezgahlara dikkat ama unuttukları bir gerçek var. Aziz milletimiz tezgah kuranlara, yabancıya güvenerek yola çıkanlara tokadı atmayı bilir. Bülent Erandaç, Takvim.